Selamünaleyküm. Ee, şimdi çapa yapacağız. Yunus'tan ikimiz.
Hı hı.
Kameramanımız var. Normal bir demir saç parçası. üç buçuk milim. Bu da uzun boru vardı zaten. Oradan kestim. İki tane de inşaat demiri. Ee, boş durmayalım dedik. Bunu bu şekilde hafifçe meyil verdim. Ee, zaviyesi. Böyle kaynatacağım. Buraya da bunu kaynatacağım. Şöyle bir de buna sap yapacağım. Buranı sivrilteceğim. Çap olacak. Şurasını biraz oydum. Şuraya tam punta girsin diye.
Hakan abi şimdi böcek çıktı gene.
Görebiliyor musun? Şöyle güzel puntalansın diye.
Böcek hasta.
Ee, tamam bakalım.
Hakan abi böcek şu duvarın Sıcaklara yiyeceğim dedik. Anne, bisikleti pişireyim ben.
Şimdi kaba hali oldu.
Anne.
Ee, biraz bir şeye benzedi.
Anne şöyle döktüm ben.
Değil mi? Bunda buranı sivrilteceğim. Ondan sonra çapa olacak bu. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi rütuşlarını yapıyoruz. Rütuşlarını. Bunu da çek.
Efendim?
Bunu da çek. Ucunu sivrilttik. Şimdi arkasını sivrilteceğim.
Ensar, ben de senin gibi artık
Aha.
Nereye lan? Abi benim abimden
Biraz toparladık. Ee, ucunu açtık. Sap bulamadık. Sap bulamayınca e, eski bir kürek sap vardı. Şimdi idareten ucunu biraz sivrilttik. Ve tam da olmadı ya.
Abi Medine Başkanı
Bir deneyelim bakalım bir. Mesela. Yani günü kurtarmak için.
Başka yok. Geleceğim. Başka yok. Güzel sürme Medine düşür. Düşersin diye korkuyorum.
Sonra ben buna ne yapacağım?
Ben sen seninki de vereyim.
Buraya vidalı yapıp e, geçmeli vidalı sap yapacağım.
Geçelim.
E, plastik otuz ikilik otuz ikilik P P R'nin dişli.
Efendim ya.
E, buraya vidalı kaynatacağım. Sökmeli takmalı olacak. Kamp. Kamp şeysi gibi yani. Söküp takacağız. Bir deneyelim bakalım.
Çekiç yapıyor. Anne çekiç yapıyor değil mi? Çekiç yapıyor ki. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım. Olacak mı, şey olacak mı? Evet. Güzel. Sıkıntı yok.
Arkasından bir deneyeyim.
Bir de burayı deneyelim bakalım. Evet.
Burası güzel kazıyor. İşte burası.
Güzel. Evet.
O videoyu vallahi ben izleyeceğim.
Güzel. İnşaat demiri. Yunus da çek bana bir. Yunus da sen çeksin geri. Bu da bizim asistanlarımız, kameramanımız.
Hadi bakayım bir.
Şöyle geç.
Bir bakayım. Nedir?
Kameraman, kameramanımız Samet.
Güzel.
Ee, hadi bakalım hayırlısı inşallah.
Geldim baba. Ben bu kadar